Bugün sizinle Melinda Cooper'ın yeni kitabı Counterrevolution: Extravagance and Austerity in Public Finance üzerine yapılmış bir söyleşiye yakından bakacağız. Kitabın adı Türkçe'ye Karşı Devrim, Kamu Maliyesinde Savurganlık ve Kemer Sıkma diye çevrilebilir sanırım.
Evet, oldukça çarpıcı bir başlık.
Kesinlikle. Bu söyleşi The Nation dergisinde yayınlandı, 12 Eylül 2024 tarihli. Daniel Steinmetz Jenkins ve Kate Ewan gerçekleştirmiş. Bizim de amacımız hani bu epey kapsamlı söyleşinin ana fikirlerini, öne çıkan tartışmalarını sizin için şöyle bir derleyip toparlamak.
Evet, Melinda Cooper ismi zaten önemli. Daha önceki Family Values yani Aile Değerleri kitabı da çok ses getirmişti biliyorsunuz. Orada 70'lerdeki bu neoliberal hani kemer sıkma, mali sorumluluk söylemlerinin nasıl olup da dini sağ gibi sosyal muhafazakar gruplar tarafından benimsendiğini inceliyordu.
İlginç bir bağlantı.
Aynen. Bu yeni kitap ise konuyu biraz daha genişletiyor ve özellikle 80'lerden itibaren gördüğümüz neoliberal dönüşümü kamu maliyesi özelinde bir karşı devrim olarak ele alıyor. Cooper'a göre bu karşı devrimin temel hedefi solun kamu maliyesi üzerinden devleti dönüştürme potansiyelini engellemekti aslında.
Peki bu karşı devrim ifadesini biraz açalım mı? Cooper tam olarak neyi kastediyor? Yani neden bunun sadece Keynesçiliğe basit bir tepki olmadığını, özellikle 60'ların sonu ve 70'lerdeki sol toplumsal hareketlere bir yanıt olduğunu söylüyor. Bu ayrım önemli gibi duruyor.
Çok önemli çünkü Cooper diyor ki neoliberal karşı devrim o dönem zaten Keynesçiliği de eleştiren, onu dönüştürmeye çalışan sol toplumsal hareketlere, işte kadın hareketi, siyahların hak mücadelesi gibi doğrudan bir cevaptı. Yani mesele sadece refah devletinin varlığı değil,
Kimin kontrol edeceği de aslında.
aynen öyle, kimin kontrol edeceği ve kimin yararına genişleyeceği meselesiydi. Cooper, kitapta özellikle bu karşı devrimin mali ve parasal, hani daha teknik görünen araçlarına odaklanıyor. Neoliberallerin solun bu isyan potansiyelini sınırlamak için hangi bütçe mekanizmalarını kullandığına bakıyor. Mesela eyaletlere, yerel yönetimlere getirilen vergi ve harcama limitleri. Bunlar ne işe yarıyor? Yerelde halkın taleplerine cevap vermeyi zorlaştırıyor. Ya da federal düzeyde sürekli pompalanan o denk bütçe takıntısı. Bunlar hep belirli mekanizmalar.
Yani bu kuramlar aslında hiç de göründükleri gibi teknik ve tarafsız değil, arkalarında bayağı politik bir amaç var, öyle mi?
Tam olarak bu.
Cooper'ın ana argümanı bu zaten. İşte Merkez Bankası'nın reel ücret artışlarına karşı aşırı hassasiyeti ya da tam tersi varlık fiyatlarındaki, hani borsadaki, emlak piyasasındaki şişkinliğin sürekli görmezden gelinmesi. Bunlar hep teknik kılıflara sokulmuş politik tercihler diyor.
Ve sonuç.
Sonuçta çift taraflı bir sistem kuruluyor. Bir yanda ücretle geçinenler, sosyal yardım alanlar için sürekli bir kemer sıkma baskısı, hatta tehdidi, ama aynı anda diğer yanda finansal varlıklara sahip olanlar için oldukça cömert bir harcama ve parasal destek rejimi. Yani devletin küçüldüğü falan yok diyor Cooper. Tam tersine finansal serveti aktif olarak sübvanse eden bir devlet var karşımızda. Bunu anlamak lazım.
Söyleşide Kate Young tam bu noktada kritik bir soru soruyor aslında. Diyor ki, Keynesçi devletin sağladığı imkanların, hani o geleneksel beyaz erkek işçi profilinin dışına, kadınlara, azınlıklara doğru genişletilmesi talebi nasıl bir karşı devrime yol açtı? Cooper burada ekonomik sınırlar ve siyasi sınırlar diye bir ayrım yapıyor. Bu ne demek?
Bu çok kilit bir nokta. Cooper, 70'lerde yeniden dağıtımın artık gerçek ekonomik sınırlara dayandığı fikrine şiddetle itiraz ediyor. O dönem hem neoliberallerin hem de bazı eski tip Keynesçilerin ortak teşhisi neydi? Artan ücretler, artan kamu harcamaları ekonomiyi batırır. İşte Cooper tam da bu teşhisi sorguluyor.
Yani sınırlar ekonomik değil siyasi miydi diyor.
Aynen öyle. Belki mevcut kapitalist devletin işleyişi için bir tehditti bu talepler, evet, ama sol bir alternatif için bu sınırların aşılamaz olmadığını, yani aslında siyasi tercihlerle belirlendiğini savunuyor.
Peki bu iddiasını nasıl destekliyor? İlginç bir sav çünkü.
Burada ilginç isimlere referans veriyor. Mesela muhafazakar iktisatçı Joseph Schumpeter. Schumpeter bile demiş ki, refah devletinin genişlemesinin önündeki asıl engel, devlet borcu falan değil, işçi sınıfının artan siyasi gücüdür. Bir de Polonyalı Marksist iktisatçı Michal Kalecki var.
Evet, Kalecki'nin analizleri önemlidir.
Kesinlikle. Kalecki daha 1940'larda uyarmış, tam istihdam sermaye için tehlikeli olabilir. Neden? Çünkü işçilerin pazarlık gücünü arttırır, iş disiplinini sarsar. Refah devleti bu noktaya gelirse sermaye Keynesçi uzlaşıdan desteğini çeker demiş. Cooper, 70'lerde Martin Feldstein gibi isimlerin benzer şeyler söylediğini hatırlatıyor ve ona egemen sınıfın Kalecki'si diyor. Yani tehlike çanları çalmaya başlamıştı onlar için.
Ama Cooper, Kalecki'nin analizinde de bir eksiklik görüyor sanırım, değil mi?
Evet, onu da belirtiyor. Kalecki'nin analizinin aile ve ulus gibi faktörlerin Keynesçi sistemdeki rolünü tam kavramadığını söylüyor. Yani Keynesçilik bir yandan kamu harcamalarını arttırırken, diğer yandan vatandaşlık haklarını, özellikle de kadınların emeğini belli sınırlar içinde tutarak bu genişlemeyi kontrol edebiliyordu.
Cooper'ın vurgusu şu: 70'lerde sadece maaşlar değil, kamu hizmetleri, sosyal yardımlar, yani sosyal ücret de artıyordu.
Ve bu talepler sadece sendikalı işçilerden gelmiyordu.
Aynen. Sistemin dışladığı, marjinalize ettiği kesimlerden, kadınlardan, Afro-Amerikalılardan da güçlü talepler geliyordu. İşte kemer sıkmanın asıl siyasi motivasyonu tam da bu noktada yatıyor diyor Cooper. Bu grupların talepleri kurulu düzenin dengeleri için siyasi bir tehdit olarak algılandı.
Peki o zaman akla şu soru geliyor kaçınılmaz olarak. Yani bu karşı devrimi yaşanmak zorunda mıydı? Cooper'a göre o kritik dönemde farklı bir yol, bir alternatif mümkün olabilir miydi?
Cooper diyor ki, eğer en baştan servetin kolektifleştirilmesinin önünde böyle demirden sert ekonomik sınırlar olduğunu kabul ederseniz, o zaman evet, karşı devrim kaçınılmaz gibi görünebilir. Ama kendisi zaten tam da bu varsayıma meydan okuyor.
Yani hem neoliberal hem de geleneksel Keynesçi yaklaşımın aslında bu kolektifleştirmeye sınırlar koyduğunu mu söylüyor?
Evet. Mesela neoliberallerin NAIRU teorisi var bilirsiniz. Enflasyonu düşük tutmak için belli bir işsizlik oranının şart olduğunu söyler. Keynesçiler de karları tehlikeye atmadan sürekli büyüme olursa ancak o zaman gelir paylaşımı olur diyor. Yani her iki yaklaşım da aslında servetin daha radikal bir şekilde yeniden dağıtımına, kolektifleştirilmesine sınırlar koyuyor.
O zaman alternatif bir yol hayal etmek için önce bu ekonomik sınır denilen şeyin politik doğasını kavramak gerekiyor.
Tam olarak bu. Cooper'a göre daha radikal, belki komünist bir parasal düzenlemeyi düşünmenin ilk adımı bu teknik görünen sınırların aslında politik tercihler olduğunu fark etmek. Bu demek değil ki ekonomik zorluklar bitecek ama en azından kurumsal karları ve özel serveti korumak için harcanan o devasa kolektif kaynak israfı ortadan kalkabilir diyor.
Ama bunun için sadece teknik bilgi yetmez tabii.
Elbette ciddi bir siyasi irade, örgütlenme ve güç gerektirir. Cooper, 70'lerin başındaki o işçi militanlığıyla yeni toplumsal hareketlerin enerjisinin birleştiği anı, hani Kalecki ve Schumpeter'in işaret ettiği karların ve finansal getirilerin gerçekten tehdit altında olduğu kısa bir dönem olarak görüyor. O an bir potansiyel vardı diyor.
Peki neden o potansiyel gerçekleşemedi? Sol hareketler neden daha ileri gidemedi o kritik eşikte?
Cooper birkaç önemli nedene dikkat çekiyor. Birincisi, işçi sınıfı içindeki bölünmeler. Mesela özel sektör çalışanlarıyla kamu sektörü çalışanları arasındaki gerilimler.
Ya da çalışan kesimlerin sosyal yardım alanlara karşı kışkırtılması. Bunlar çok zarar verdi diyor.
Anladım. Bir de vizyon eksikliği meselesi var sanırım.
Evet, o da önemli. Solun genelinde kazanılmış refah devleti haklarını ve kamu sektöründeki mücadeleleri daha geniş, daha devrimci bir toplumsal değişim stratejisine nasıl bağlayacaklarına dair net bir vizyon yoktu diyor. Tabii Nikos Poulantzas gibi istisnalar veya bazı anarko-komünist gruplar hariç. Genel bir kafa karışıklığı vardı. Hatta Katrina Forrester'ın İngiliz feministler üzerine yaptığı çalışmaya atıf yapıyor. O feministler sadece daha fazla kaynak değil, kaynakların kimin kontrolünde olacağını da sorguluyorlardı. Yani mesele sadece pastadan daha büyük dilim almak değildi, pastanın yapılışını değiştirmekti.
Düşündüğünü sandığımız iki muhafazakar akım var. Biri James Buchanan liderliğindeki Virginia Okulu, bunlar katı kemer sıkmacılar. Diğeri de arz yönlü ekonomistler, hani daha çok vergi indirimleriyle anılıyorlar. Bu iki grup nasıl oldu da aynı karşı devrim projesinde buluştu?
İşte burası Cooper'ın analizinin en aydınlatıcı kısımlarından biri bence. James Buchanan ve Virginia Okulu, yerelden federale kadar her seviyede kemer sıkmayı meşrulaştırmak ve uygulamak için inanılmaz detaylı kavramsal argümanlar ve politika önerileri geliştirdi. Cooper, Buchanan'ın etkisinin aslında Keynes kadar büyük olduğunu ama hep gözden kaçırıldığını söylüyor.
Neden gözden kaçırılmış olabilir?
Belki de daha teknik ve akademik göründüğü için ama Cooper, Buchanan'ın entelektüel köklerinin Güney Demokrat geleneğine dayandığını belirtiyor. Bu bağlantı, neoliberal bütçe politikalarının neden özellikle ırksal azınlıklara hedef aldığını anlamamıza yardımcı oluyor diyor. Hani Cumhuriyetçi stratejist Lee Atwater'ın meşhur sözü vardır ya, ırkçılık yapmadan ırkçı sonuçlar doğuran politikalar. İşte bütçe kesintileri tam da böyle bir araçtı.
Peki ya arz yönlüler? Onlar nasıl dahil oldu bu denkleme?
Onlar daha savurgan görünmüyor muydu?
Evet, görünüşte öyle. Virginia Okulu bütçe açıklarını tehlikeli bulurken Robert Mundell gibi arz yönlü iktisatçılar daha çok Cumhuriyetçi Parti'nin hazine çevreleri ve tahvil piyasalarıyla içli dışlıydı. Onların fark ettiği şey şuydu: ABD eğer düşük enflasyonu garanti edebilirse sürekli ticaret açığı vererek dünyaya borç ihraç edebilirdi.
Yani doların küresel rezerv para olmasının avantajını kullandılar. Anne, o durum neye olanak sağladı? ABD hükümetinin finansal varlık sahiplerini kollayan, mesela sermaye kazancı vergilerini düşürmek gibi hedefli vergi harcamalarıyla çok cömert davranmasına imkan verdi. Ama kritik bir şartla. Eğer hükümet diyelim ki refah harcamalarını veya ücretleri çok arttırma eğilimi gösterirse küresel yatırımcılar hemen dolardan kaçar, sistem çöklerdi.
Yani aslında.
Yani aslında arz yönlüler de şunu diyordu. Varlık sahipleri için savurganlık serbest ama ücretliler ve sosyal yardım alanlar için kemer sıkma şart. Teoride belki bazı konularda anlaşamıyorlardı Virginia Okulu'yla ama pratikte bu iki yaklaşım tıkır tıkır işleyen bir sistem yarattı. Biri sıkarken diğeri gevşetiyor gibi görünse de ikisi de aynı amaca hizmet ediyordu.
Bu bayağı teknik bir konu. Basitçe anlatabilir misiniz? Bu mekanizma nasıl savurganlığa yol açtı?
Evet, biraz teknik ama özünü anlamak önemli. Şimdi normalde amortisman nedir? Bir şirketin aldığı makina, bina gibi sabit varlıkların maliyetini o varlığın ömrüne yayarak her yıl vergiden düşmesidir. Başlangıçta amaç sanayicilere uzun vadeli yatırıma teşvik etmekti.
Peki hızlandırılmış olan ne yapıyor?
70'lerde sanayicilerin yatırım yapma isteği azalınca arz yönlüler dedi ki bu amortismanı hızlandıralım. Yani yatırımcılar maliyetlerini çok daha kısa sürede, hatta bazen tek seferde vergiden düşebilsinler. Böylece peşin bir vergi avantajı elde edip yatırıma yönelirler diye düşündüler.
Mantıklı gibi duruyor ilk bakışta.
Evet. Ama Ronald Reagan 80'lerde bu uygulamayı yürürlüğe koyduğunda ne oldu biliyor musunuz? Bundan asıl yararlananlar fabrikalara yatırım yapan sanayiciler değil, Donald Trump gibi emlak geliştiricileri oldu. Çünkü onlar için gayrimenkul bir üretim aracı değildi, alıp satılacak finansal bir varlıktı.
İnanılmaz. Yani niyet başkaydı, sonuç bambaşka oldu. <laughs> Bu nasıl mümkün oldu?
Şöyle düşünün, bir emlak geliştiricisi diyelim ki New York'ta bir bina alıyor. Belki de tamamını krediyle alıyor. O binanın piyasa değeri belki artıyor bile ama geliştirici yaptığı yatırım için hemen çok yüksek bir amortisman gideri yazıp vergi matrahından düşebiliyor. Birkaç yıl boyunca hem o binanın kredisinin faizini hem de bu kağıt üzerindeki amortismanı vergiden düşüyor. Sonra binayı muazzam bir karla satıyor.
Ve o kâr da düşük vergilendiriliyor.
Aynen. O kar da düşük oranlı sermaye kazancı vergisinden yararlanıyor. Cooper, Trump'ın bu işin virtüözü olduğunu söylüyor. İşte size kağıt üzerinde son derece teknik görünen bir vergi düzenlemesinin nasıl devasa bir servet transferi mekanizmasına dönüştüğünün, yani savurganlığın somut bir örneği.
Cooper'ın önceki kitabı Aile Değerleri vardı. Onu da hatırlayarak sormak istiyorum. Bütün bu süreçte 70'lerin dini sağının rolü neydi? Bu kemer sıkma ve savurganlık denkleminde onlar nerede duruyordu?
Cooper bu yeni kitabının son bölümünü tamamen bu konuya ayırmış. Yani dini aşırı sağ ve onların üreme politikalarıyla ulusal borç arasında kurdukları o garip ama çok etkili bağlantıya.
Cooper diyor ki bu faktör Cumhuriyetçi sağın mali politikalarında giderek daha merkezi bir rol oynuyor ama sol analizciler bunu genellikle görmezden geliyor.
Nasıl bir bağlantı kuruyorlar peki?
Mesela Tea Party'nin güçlü olduğu 2010'lu yılları hatırlayın. Cumhuriyetçi Kongre üyeleri borç tavanını yükseltilmesine niye karşı çıktıklarını açıklarken ne diyorlardı? Dolmamışları savunuyoruz. Şimdi dışarıdan bakınca bunun mali politikayla ne alakası var diye düşünüyorsunuz, değil mi?
Evet, oldukça tuhaf bir argüman gibi duruyor.
İşte Cooper diyor ki dini muhafazakarlar için kürtaj meselesiyle ulusal borç meselesi aslında hiç ayrı değil. Onlar 70'lerden beri işte dalgalı kurlara geçiş, Roe v. Wade ile kürtajın yasallaşması ve artan kamu borçlarını ulusun hem ahlaki hem de mali çöküşünün birbiriyle bağlantılı işaretleri olarak yorumlamışlar.
Yani bir tür ahlaki çöküşün ekonomik yansıması gibi mi görüyorlar?
Daha da ötesi Cooper, dini muhafazakarların bu konuyu doğrudan erkeklerin kadınların doğurganlığı üzerindeki kontrolünü kaybetmesine bağladığını iddia ediyor. Yani onların zihninde ulusun mali istikbali, kadın bedeninin ve üreme kapasitesinin kontrol altına alınmasına, fetüsün gelecekteki potansiyel değerine tabi kılınmasına bağlı. Bu yüzden devletin borçlanmasına sınırlar getirmeyi dolaylı yoldan kürtajı sınırlamanın bir aracı olarak görüyorlar. Ve tersi de geçerli. Kemer sıkma politikaları sadece ekonomik kesintiler değil, aynı zamanda mali araçlarla kürtaj ve doğum kontrolü hizmetlerine erişimi engelleme çabalarını da içeriyor.
Çok çarpıcı bir analiz gerçekten. Peki bu uzun soluklu karşı devrim anlatısı Donald Trump'ın yükselişiyle nasıl bağlanıyor? Bazı yorumcular biliyorsunuz Trump'ı neoliberalizmin bir tür artı, sonucu olarak görüyor. Cooper buna katılıyor mu? Yoksa karşı devrimin kendi içinde zaten Trump'ın o önce Amerika milliyetçiliğiyle örtüşen bir damar mı vardı?
Cooper, sadece arz yönlü ekonominin geçmişine bakarak bile Trump'ın neoliberal olmadığını söylemek zor diyor. Özellikle 2017'deki vergi kesintilerinin Reagan'ın 81'deki reformlarının adeta bilinçli bir kopyası olduğunu, hatta emlak sektörüne daha da bonkör davrandığını belirtiyor. Ama hemen şunu ekliyor. Ekonomik liberalizm hiçbir zaman tek başına var olamaz. Hep bir tür muhafazakarlıkla ittifak kurar.
Nasıl ittifaklar mesela?
İşte bazen Bill Clinton gibi merkezci, toplulukçu bir sosla olabilir bu. Bazen George W. Bush gibi neokonservatif bir ittifak olabilir. Cooper, günümüz Cumhuriyetçi Partisi'nde ise neoliberal paleomuhafazakar bir ittifak görüyor.
Paleomuhafazakarlık ne demek tam olarak?
Bu akım, beyaz üstünlükçü ve teokratik eğilimleri olan aşırı sağa daha yakın duruyor ve kendisini fazla liberal, liberal, uluslararası ve hatta Yahudi bulduğu neokonservatizme karşı tanımlıyor. Cooper diyor ki, bu paleo muhafazakarlar tarihsel olarak farklı ekonomik akımlarla da ittifaklar kurmuşlar. Bazen Murray Rothbard gibi radikal liberteryenlerle, hani serbest piyasacı ama aynı zamanda izolasyonist, federal devlete düşman olanlar, bazen de Pat Buchanan gibi ekonomik milliyetçilerle. Ki Trump'ın o meşhur "Önce Amerika" sloganı da zaten Buchanan'dan geliyor.
Yani bu önce Amerika milliyetçiliği otomatik olarak işçi dostu politikalar anlamına gelmiyor. Bu önemli bir ayrım.
Kesinlikle. Cooper bu konuda özellikle uyarıyor. Bazen solda bile ulusal korumacılığın, ithal ikameciliğin kendiliğinden işçiler için iyi olacağı gibi bir yanılsama olabiliyor. Ama Pat Buchanan'ın gündemi hiç bu değildi. Buchanan bir yandan gümrük vergileriyle, sert sınır kontrolleriyle işçileri koruduğunu iddia ederken, diğer yandan son derece gerici vergi politikaları savunuyordu. Cooper, Trump'ın ilk kampanyasında bu Buchanan, Bannon çizgisini benimsediğini ama aynı zamanda partide Peter Thiel gibi ultra-libertaryen figürler tarafından desteklenen J.D. Vance gibilerinde olduğunu belirtiyor. Bu farklı görünen figürleri birleştiren şey ne peki? Aşırı sağcı paleo muhafazakarlık ve hepsinin bir şekilde özel yatırım dünyasıyla iç içe olması. Bu da diyor Cooper, bazen ilerici gibi görünen bir şirket karşıtı söylemin altında aslında son derece babadan oğula geçen otarsik bir dünya görüşünü gizleyebiliyor.
Gerçekten çok katmanlı, üzerinde epey düşünülmesi gereken bir analiz sunmuş Cooper. The Nation'daki bu söyleşiden çıkardığımız temel mesajları şöyle bir toparlayacak olursak. Birincisi, neoliberalizm dediğimiz dönüşüm sadece ekonomik bir zorunluluk değil, 60'lar ve 70'lerin sol toplumsal hareketlerine karşı verilmiş siyasi bir karşı devrim. Bu çok net.
Kesinlikle.
İkincisi, kamu maliyesinde ikili bir yapı var. Bir tarafta ücretlilere, sosyal yardımlara yönelik sürekli bir kemer sıkma, diğer tarafta finansal varlık sahiplerine yönelik bir savurganlık. Bu ikisi el ele gidiyor.
Aynen öyle, birbirini besliyor hatta.
Ve üçüncüsü, belki de en çarpıcısı, hızlandırılmış amortisman gibi son derece teknik görünen mali araçların aslında nasıl derin politik anlamlar taşıdığı, nasıl büyük servet transferlerine yol açabildiği gerçeği.
Evet, bu teknik detayların aslında ne kadar politik olduğunu görmek çok önemli. Cooper'ın analizi bugünün ekonomik tartışmalarına, siyasi kutuplaşmalarına, hatta kültürel savaşlarına bakarken bize gerçekten farklı bir pencere açıyor.
Belki de dinleyicilerimizi şu soruyla baş başa bırakabiliriz. Cooper'ın işaret ettiği o siyasi sınırlar, yani servetin kolektifleştirilmesi veya kamu harcamalarının demokratik kontrolü gündeme geldiğinde ortaya çıkan o direnç, bugün ne kadar geçerli? Ve eğer hala geçerliyse bu sınırlar sizce nasıl aşılabilir, nasıl yeniden müzakere edilebilir?
Gerçekten üzerine kafa yormaya değer bir soru. Bu kapsamlı ve ufuk açıcı çözümlemede bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki sohbetimizde tekrar buluşmak üzere.